Buraya dikkatli bakın. Darbeciler son darbeyi yapabilmek için bir, bir örgüt mensuplarına yağmalattıkları malzemede ölüm var. Bütün olaylar kontrolüne kaybettiğinde olayları bilen yoğun ihbarlar sonucu iki tane akıl hastası Cemil Taş, Celil Taş soracaklar. Siz Türkiye'de sosyal medyada milyonlarca insanın gördüğü yerde nasıl böyle bir eylem cesaret edip yapabildiniz? Türkiye'de bayrağa el vuranın elini kırıyorlar, başını eziyorlar. Siz burayı nasıl çöp evi olarak gösterip burayı yağmaladınız? Bizim yaptığımız tespitlere göre Hatay'ın Erzin ilçesi rehabilitasyon merkezinin böbrek taşlarını düşürebilmek için özel olarak yapılmış makinalar. elliden fazla uzaktan kumanda, yani e, fazla otomatik bel kemeri, pano, e, masaj makinaları, işte bu özelliklerini tek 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 sayacaklar. Liste ellerine geçecek. Ellerinde var gerçi şu an. Şu an ellerinde liste var ve bekletiyorlar. Kim neyi bekletiyor bilmiyorum. Ankara'ya varıncaya kadar bütün her şey yazılıyor. İyi bakın. Komplesi. Oradaki kirbit çöpüne kadar. Ve bunlar burayı, binanın giriş kapısının kilidini değiştiriyorlar. Yanlış duymadınız. Ve e, verdikleri bilgi de binanın giriş kapısının kilidi bozuktu. Şizofren hastası bu öyle zannediyor deniliyor. Zaten e, bana rapor vermelerindeki amaç son darbe içinde. Evet, bakalım bu binanın giriş kapısının kilidi bozuk muymuş, değiştirilmiş mi? Yoksa Adana Terörle Mücadele Savcılığı e, istihbarat e, evrak kayda varıncaya kadar bu olayı biliyor ve olaya müdahale edilmiyor.
Her gün zam geldiğini, nasıl değiştiğini bilmiyor musun sen yani?
Yok.
Binanın giriş kapısı
Bin liraya kira mı
Yok.
mı değişik?
kaldı yani sende?
Yok.
Dört bin lira vereceğim diyor altı ayda.
Altı ayda değil, bir senede.
Ben rahatsızım, kelimeleri karıştırıyorum.
Yok altı ay bak altı ay.
Dikkat edin ha. O kadar
Bir senede
Kilidi
şekerim düşmüş,
zam
değiştiriyorsan değiştir.
tansiyonum düşmüş, kendi savunmamı yapamayacak şekilde
Ama ben senin yerindesem benden uzak dur.
yapmadım.
Benim bizim derdimiz bize yeter.
ağzından salya akan bir yaratık gibi niye bu saldırıyor?
Müsait bir yer bulacak, bela verecek, Allah başka yerden versin. Bizden uzak durun.
Nasıl senden uzak durayım?
Ya benden uzak durun.
Bak hastayım, işimizi vermişler, üstü kapalı söylüyor, uzak durun bizden
Ben bir yer bulduğumda boşaltacağım. Yani siz bilerek sıkıntı veriyorsunuz ha.
Neye sıkıntı veriyorsun?
diyorum.
Siz bilerek veriyorsunuz.
Kardeş sen bugün çıkmayacaksın yukarı.
Ha.
Kiran bitti.
Ha.
Kapıyı kilitliyorum.
Hadi kitle de göreyim hadi. Hadi kitle kitle.
Daha da kilitledim, şimdi kilitliyorum.
Hadi tamam hadi kitle.
Daha da kilitliyorum, şimdi göreyim.
Tamam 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 kitle.
Daha da gel şimdi kilitliyorum, göreyim.
Tamam.
Daha da seni göreyim, ben seni göreyim.
Ha, tamam.
Daha da.
E tamam.
Daha da ben seni göreyim.
Yok amca, olduğunda gidiyor. Şimdi bir yer arıyor, müsait gideceğiz.
Bakın hastayım ve savunmasızım.
Bunlar bela olmak istiyor.
Diyorum ki ne, bunlar bela olmak istiyorlar.
Evet. Belanı
Gidin belanızı başka yerde versin Allah. Burada bizim işimizi vermişler. Buradaki malzemeye göz koymuşlar. Savcılıkta yirmiden fazla dosyalar var. Böyle bir eylem yapmayın diye Adana Valiliğinde var. Ee, ve bunlar hiç çekinmiyorlar. Yani normalde bir e, vasi, devlet tarafından görevlendirilmiş bir vasi bu kadar ağır hakaretler ve tehditle haraç istemesi. Bak hem yerimizin, binanın giriş kapısının kilidini değiştiriyorlar. İyi dinleyin. Ee, hem e, ağır küfür, hakaretlerle haraç istiyorlar. Hem bütün malzemeyi yağmalıyorlar. Hem de bu standı, bayrakları çöpe atıyorlar. Ve Adana Suçüstü Savcılığı destek veriyor. Terörle Mücadele Savcılığı destek veriyor. Emniyet destek veriyor. Karakol destek veriyor. Bunlar diyecekler yani biz karakol emniyet bize destek verince, karakol, emniyet, savcılık, örgüt, halk destek verince çok kolay oldu. Ve bize yaptıkları küfür, hakaretler ben midem bulanıyor. İki poşet vidanız vardı diyor. İki poşet. Orada diyor çöp. Halbuki binanın giriş kapısının kilidini değiştiriyor. Oraya bir sürü çöp getiriyorlar. Onların videolarını alıyorlar. Ya düşünün bu kadar olay, eylem yaptıklarına göre arkadaş malzeme almaya gidiyor. Elektrikleri kapatmaya, içeriye giremiyor. Eski bisiklete varıncaya kadar, hurda kapıya kadar dolduruyorlar. Belediyede, karakolda, emniyette, savcılıkta adamları var. Çöp evi diye gösteriyor. Bu olay sadece dört milyon malzeme meselesi değil. dört milyonluk bir malzeme için böyle büyük bir organizeli suç örgütü bu olaya el atamaz. İşin içinde büyük bir pislik var. Öyle bir büyük bir pislik ki Türkiye'yi yok edecek kadar. Bu eylemi yapanlar Türkiye'nin en büyük organizeli suç örgütü. Ankara'da, Alanya'da, Adana'da, Hatay'da, Türkiye'nin her yerinde faaliyetleri olan, son darbe için seferber olmuş, içinde bütün pisliklerin olduğu büyük bir organizeli suç örgütü. Yoksa Adana Valiliğinde dört tane medya dosyası olacak ve videolar olacak her yerde ve bura çöp evi diye yağmalanacak. Bunlar neyin peşindeydi? Son darbeyi yapabilmek için beni devre dışı bırakmaları gerekiyor. Bakın.
Utanmaz kadın, yalancı kadın.
Siz hemen cinayet işlersiniz, üstüne gidersiniz değil mi?
Sözünden dur. Dört ay evvel bana demiştin on beş gün içerisinde müsaade et.
E şerefsiz oğlu şerefsizler. <laughs> Binanın giriş kapısının kilidini değiştirmişsiniz. altı aydır savcılığa verin diyoruz ya, bizden haraç istiyor, malzemeyi yağmalayacağız diyor. Bunlar hepsi çok büyük bir organizeli suç örgütü. İçinde belediye başkanları var, kaymakam var, vali var, emniyet güçleri var, yargı mensupları var. Ne? O zaman bizim ordu Suriye'de ne işi var? Buraya operasyon yapacaktı. İpin ucunu yakalayacaktı, pisliği temizleyip darbeyi durduracaktı.
Burayı yağmalıyorlar, arkasına bizim askerleri Suriye'ye gönderiyor. İçeride çok korkunç bir pislik dönüyor. Ve bunlar nasıl oluyor? Bakın, bu iki tane akıl hastası kullanılıyor. Kullanılıyor. Nasıl? Bunlar bu küfrü yaparken bu adam dayanamaz. Bunların kolunu kafasını kırar. Biz hemen bu adamı alırız, ruh sağlığına götürür, öldürtürürüz. otuz beş yıldır yazdığınız senaryolara kendiniz inanıyorsunuz. Peki size bir şey göstereyim. Normalde sosyal medyada hepiniz gördünüz dedim, mutlaka birileri gelir. Burada ayağım şişmiş. İçeri tıka basa malzeme dolu. Bakın. Şuraya bir bakın hele.
Bakın Cenab-ı Allah'ın rahmeti azametine dönüyor bak.
İki poşet vida olduğunu söyleyen yani bak komple malzeme full dolu hasta.
Gördünüz mü? Normalde dört aydan beri bak iyi dikkatli bakın şurada göstereyim.
Gidiyorum hasta hasta alıyorum, poşetlere dolduruyorum ve burada malzemelerimi ayıklıyorum.
Ayağım, ayağım kesilecek bir duruma gelmiş. Bu dert benim değil.
Ve ayağım balon gibi şişmiş.
Bak onu da söyleyeyim. Bu dert benim değil.
Tek tek ayıklıyorum, kolilere dolduruyorum.
Sizin derdiniz yarın hepinizi bulacak.
Çünkü büyük bir firmanın malzemeleri.
Sizi ve sevdiklerinizi bulacak. Bu dert bizim değil.
Bakın mutfak malzemesine varıncaya kadar firmanın, bakın tencerelere bakın.
Sizin. Nereleri yapsak Allah rızası için rağbet gelmesin.
Tek bir tane değil ha. Alttaki de tencere. Bak bu taraftaki büyük pano.
Zevk sefamız, sapıklığımız bitmesin diyorsunuz.
Bakın.
Adı Müslüman olanlar üç kuruş menfaat için destek verin.
Peki bu nasıl oldu da iki poşet vida ve iki tane akıl hastası kullanıldı? Buranın
Bakın bu makina dünyanın en hızlı köpük kesme makinesi. Dünyanın en hızlı köpük kesme makinesi.
iki poşet vida. Bakın iki poşet vida. Bütün Türk milleti aptal geri zekalı mı yoksa aptal geri zekalı yerine mi katıldı?
Bakın size göstereyim.
Burada başka bir şeye bakalım. Olayda bakın emniyetten geliyorum. Al. Emniyet, istihbarat, terörle mücadele hepsi biliyor bu böyle bir eylem olacağını.
Burası Adana Valiliği, burası emniyete gidiyor. Oraya koşturuyorum, oraya koşturuyorum. Dünya...
Peki nasıl oluyor? Bu iki tane akıl hastası kullanırken, burası yağmalanırken. Bakın bakın burada ne yazıyor? Buraya baskın yaptılar, parmak izi almadılar. Geldi olay inceleme fotoğrafla aldı. Ve daha sonra olaylara bir baktık. Verilen dilekçe işleme katılmamış, infazımız verilmiş. Bakanlıktan gelen dilekçe e, terörle mücadelenin elinde patlamış, olayı örtbas etmeye çalışıyor. Ve bize yapılan tehditlerde de bütün Türk milletinden sana ne? Muhsin Yazıcıoğlu elimizden kurtulamadı, sen kurtuldun. Peki bunlar bu ülkeyi yok etmek için seferber olurken devletin bilimindekiler niçin bu olaylara müdahale etmiyor? Bakın bakın bu ne? Bunlar neyin peşindeler?
Buraya birileri girmiş.
Birincisi nereden biliyorsun diyeceksin. Normalde bu dağınıklığa bile gözüm net alışkın. Net. Her şeye. İçeriye giren kişiler hırsız değil. Öyle bir profesyonel arama yapmışlar ki oynattıkları malzemeleri geri geri yerine katmışlar. Üç yerde eksik, yanlış yapmış. Biri lambayı unutmuşlardı. Biri burada elmas e, takımlar vardı. Büyük bir firmanın malzemesi. Yukarı dolu, aşağı dolu. Karakol biliyordu. Buradan haberi vardı. Şimdi ufakçılar böyle malzemeyi paylaşır. Büyük olanlar ise semerle götürür. Herkes ufakçıları görür. Adana bölgesinde hazine arazilerinin bütününün örgütlere peşkeş çekilme olayı bile var bu olayın içinde. Zeydan Karalar'ın iptal ettiği afişler var. Şimdi devletin görevi ipin ucunu yakalamak. Burada bu ülke bütün insanlık yok olma tehlikesiyle yüz yüze diye feryat ediyorum. beş yıl boyunca gelecek olan bütün felaketleri söylüyorum. Ve doğudaki deprem olayı dahil dünyanın, çünkü bunların akıl sağlığı yerinde olmaz. Niyeti bozuk olan her insanın aklı kiralıktır şeytana. Kendisini sevdiklerini kurban olarak veriyor. Bunlar tek sevdiklerini değil, kendilerine değil, ülkeyi de kurban olarak veriyor. E devletin görevi ne? Bu pisliği acilen temizlemesi gerekiyor. iki bin dokuzda bile FETÖ'cüler yalın haber verdiğinde devletin üst düzeyleri biliyordu. A K P'lilerin hemen hemen çoğu biliyordu. Ee, şeyhleri biliyordu. Bütün dünya alem biliyordu. Yalan haberleri. Peki koskoca ülkede niye kimse sesini çıkarmadı iki bin dokuzda? Şu perdenin arkasını bunu hepiniz biliyorsunuz. Şimdi benim anlayamadım. <coughs> Alın, bunlar neyin peşindeydi? Hangi kayıtların peşindelerdi? Ve Türkiye darbeyi vurabilmek için belediye başkanının verdiği izin ve o iptal edilen C H P belediye başkanı iptal ettiğinde terörle mücadele savcılığı niye Zeydan Karalar'a operasyon yapmadı? Yanlış duymadınız. Bakın olaylar buradan başlıyor. Bütün olaylar Alanya'dan başlıyor. Adana'da devam ediyor. Hatay'ın Erzin ilçesinde devam ediyor. En son Adana bölgesine dönüyor ve Adana'da devam ediyor. Hala devam ediyor. Şimdi devlet buraya operasyonu yapması gerekiyor. İpin ucu burada. Yapmıyorlar. Bunları peşimize takıyorlar. Darbecileri, örgütleri peşimize takıyorlar. Hem de devletin resmi kurumlarını kullanıyor.
Olaylar Alanya'da başlıyor. Adana'da devam ediyor. Hatay'ın Erzin ilçesinde sonlandırma, yani öldürmeye çalışıyor. Bilerek yani. Şimdi İsrail içimizde. İsrail'e çalışan, başları İsrail'e çalışan örgütler, darbeciler bir tane vatanseveri infazını verirken Türkiye'nin her yerinde devletin bütün birimlerini, polisini, askerini, savcısını kullanıyor. Valisini kullanıyor, kaymakamı kullanıyor. Peki devletin görevi ne? Devletin görevi de vatansever birine verilen maddi manevi zararı giderip yolunu açması. Çünkü onlar ölümüne mefasız olarak sizin için mücadele. E biz siz bizim sizin için mücadele vereni örgütlere imkan verin. Alanya'da benim sağlam raporumu devlet hastanesine de saklattı, askeriye aldı, saklattılar. Özgürlüğümü kısıtladılar. Alanya'yı yağmaladılar, peşimizi bırakmadılar. Bu geri zekalılar Allah yolunda hizmet ediyor. Ne hizmeti? Alın. Niye devlet buraya operasyon yapmadı? iki bin on sekizde kuruldu, iki bin on dokuzda set açıldı. Bu ülkeye, dünyaya bu tahribatı veren hainleri alın. Alın. Gördünüz mü? Demek ki Türkiye'nin en büyük organizeli suç örgütü ve bu örgütün içinde hepsi var. Bütün pislikler var. Devlet bu pisliği temizlemez. İmkan verirse sizin dumanınızı attırırlar ha. Adana'da devam ediyor ve işin içinde ülkü ocakları bile var. Öyle ülkü ocakları vatansever gözüyle bakmayın. Her gördüğünüz Müslüman Müslüman değildir. Her vatansever olarak gördüğünüz de vatansever değildir. Onlar bir maskedir. Gerçek vatanseverler hiçbir şey demezler, susarlar. Her şey boyumu aştı. Feryadı figan ediyorum. Koskoca ülkede on tane Müslüman çıkmıyor. Şimdi buradaki kayıt belgeler bu ülkeyi kurtarıyordu. Şuradaki. Ama iki tane akıl hastasını kullandılar. Ankara'dan gelirlerse operasyonu onlara yapacaklar. Olaylar kontrolünü kaybettiğinde Adana valisini, emniyet müdürünü, başsavcıyı ve yardımcıları alacaklar. Ama asıl hainler, organizasyonu oluşturan hainler bir şey olmayacak. Hep görünenler alınır. Ama Adana valisi, emniyet müdürü, başsavcıyı ayıktırırsanız onlar da bütün organizasyonu sağlayan hainleri alırlar. Ne olur? En azından denge sağlanır. Ben diyorum Adana valisinin hayatı tehlikede. Adam makamına mevkine güveniyor. La oğlum ne güveniyorsun? Bir talimatla seni koruyanlar bir talimatla tekme tokat vururlar ensene, atarlar içeri. on beş Temmuz olayları. Ha buradaydı. O, o, o da burada. Yani bu bir taraftan Cenab-ı Allah'tan darbe yediniz. Bir taraftan da kullarından yediniz. İki taraftan da kurtuluşunuz yok.